Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, İstanbul'un Şile ilçesinde köyden mahalleye dönüşen yerleşim birimlerinde artarak devam eden şikayetler ve diğer sorunlarla ilgili vermiş olduğumuz araştırma önergesi üzerine söz aldım, selamlarımı sunarım. Anadolu yakasında Karadeniz'in yetmiş iki kilometrelik sahil şeridinde yer alan Şile, çok eski ilçelerden biri olup yedi yüz elli beş kilometre kare ile Çatalca ve Silivri'den sonra en geniş alana sahiptir. Yakın zamana kadar köy statüsünde olan elli yedi yerleşim birimi ve merkezdeki beş mahalle ile birlikte toplam altmış iki mahalleden oluşmaktadır. kırk bine yakın nüfusla İstanbul'un otuz dokuz ilçesi arasında otuz sekizinci sırada en küçük ikinci ilçesi olsa da yaz aylarında yüz binleri geçen nüfusuyla sayfiye yeridir. Çok yüksek olmayan plato görünümündeki ilçenin yüzde yetmiş dokuzu orman, yüzde onu tarım, yüzde on biri de yerleşim yerleri ve kumsallardan oluşmaktadır. Deniz mevsimi kısa sürse de İstanbul'un en güzel koy ve plajlarına sahiptir. Geniş orman alanları içerisinde bulunan yerleşim birimlerinde ziraate elverişli çok az alanda bahçe ziraatı, hayvancılık ve balıkçılıkla geçinen ailelerin gençleri Şile'de iş bulamamakta, genellikle Üsküdar ve Ümraniye ilçelerinde çalışmaktadır. Bu sebeple Şile nüfusunun yüzde otuzu altmış yaş üstündeki vatandaşlardan oluşmaktadır. Gençler için geçici işler çözüm olmadığı gibi kıyı temizliği, itfaiye ve can kurtaranlık gibi sezonluk ve sadece birkaç ay süren işlere bile girmek de hiç kolay olmamaktadır. Bu yüzden gençler arasında umutsuzluk artmakta, yuva kurmak ve kurulan yuvaların devamı zorlaşmaktadır. İşsizliğin ve umutsuzluğun tabii sonucu olarak da madde bağımlılığı hızla yayılmakta ve ciddi bir sorun olarak karşımıza çıkmaktadır. Değerli milletvekilleri, taş ve kum ocakları Şile ormanlarını tahrip etmektedir. Bu ocaklar yerüstü ve yeraltı sularına da zarar vermektedir. Su kaynaklarındaki bozulma Şile'deki doğal dengeyi olumsuz yönde etkilemektedir. Şile ormanlarında köylüler eskiden tıraşlama yöntemiyle kesim yapıyordu ve ormanlarda hiçbir sorun yaşanmıyordu.
Şu anda ormanlarda seyreltme yöntemiyle kesim yapılmakta, bazı ağaçlar, ağaçlar kökünden sökülmektedir ve sorunlar da artmaktadır. Kestane ağaçlarının hastalıklarına ise çare bulunamamaktadır. Diğer taraftan orman yangınlarına karşı da yeterli tedbirlerin alınmadığı, hatta gece nöbetçilerinin olmadığı iddia edilmektedir. Tarım arazilerindeki sorunların en önemlisi yapılaşmaya göz yumulmasıdır. Bunun sonucu kaçak yapılaşma ile araziler adeta talan edilmektedir. Kurfallı Ovası'nda neredeyse tarım yapacak arazi kalmamıştır. Şileli fındık üreticileri destek dışı bırakılmıştır. Mahalli seçimler öncesi Tarım ve Orman Bakanı Şileli fındık üreticilerine destek sözü vermişti. Fakat şu ana kadar böyle bir destek gelmedi. Su baskınları tehdidinden de söz etmek gerekir. Dere yataklarındaki rastgele yapılaşma sonucu her sene büyük yağmurlardan sonra su baskınları görülmekte ve ciddi sıkıntılar yaşanmaktadır. Şile ve Ağva gelecekte sel ve su baskınları yüzünden büyük acılar yaşayabilir. Biz uyarma görevimizi yaparak önlemlerin hemen alınması gerektiğini yetkililere duyurmak istiyoruz. Şile köylüsünün sorunları Büyükşehir Belediye Yasası'nın değişmesinden sonra çok artmıştır. Köylüler kendi arazisine tarım araç gereçlerini koyacak geçici yapı ve ahır bile yapamazken dışarıdan gelenler arazi alıp beton binalar yapmaktadır. Tarım arazilerinde ahır yapma şartı yirmi dönümdür ve bu Şile için çok yüksektir. beş dönüm olarak yeniden düzenlenme.
Tamamlayalım lütfen.
Ayrıca köylünün bahçe tarımı ve hayvancılık konusunda teşviklerle desteklenmesi gereklidir. Şile sahillerindeki plajlar ve otoparklar da sorumludur. Sahillerdeki can kurtaran hizmetini İstanbul Büyükşehir Belediyesi vermektedir. Otoparklar ise Şile Belediyesi tarafından işletilmektedir. Hava muhalefeti sebebiyle denize girmenin yasak olduğu günlerde bile Şile'ye gelen insanlar otoparka para verip içeriye girdikleri için canlarını tehlikeye atıp denize girmeye çalışıyorlar. Kayıplar yaşanıyor ve güvenlik güçleriyle halk karşı karşıya geliyor. Görevi hayat kurtarmak olan can kurtaranlar vatandaşın hedefi oluyor. Şile sahillerinde her yaz bıçaklanma dahil çok olay yaşanmaktadır. Olumsuzlukların giderilmesi için gerekli önlemler mutlaka alınmalıdır. Bütün bu sorunların ve şikayetlerin yerinde incelenip araştırılması ve çözüm yollarının belirlenmesi amacıyla verdiğimiz araştırma önergesine desteklen